Canlarım, güzellerim, güzel bir birliktelikle, güzel bir falla birlikteyiz. Işıklı, nurlu bir şekilde falınıza odaklanıyoruz. Mart falındayız sevgili akrepler. Sevgiyle, güzelliklerle başlıyorum. Abonelikleriniz biz emeklerimiz için, katıldan gelmeniz de detaylı fallar, detaylı fallarınız için sevgiyle emeğimizin karşılığı olarak bunu istiyoruz sizden. Ve eğer ki videoları beğenip abone olursanız da bize olan sevginizden emin oluyoruz. Şefkatli bağlantılar geldi sevgili Akrep Burcu. Şefkatli, sevgi dolu bir durumla gireceksiniz Mart ayına, bunu söyleyelim. Ayrı olduğunuz biri varsa kavuşuyorsunuz Mart ayında. Onu söyleyelim. Kaplumbağa çıkmış kocaman. Bu da size sevinç dolu, mutluluk dolu haberler geliyor Akrep Burcu. Ve bir kağıdınız var. Gelecek, imzalayacaksınız. Ama bu size uğur getirecek. Bir kapınız açılıyor. İsminde S harfi olan biri varsa şöyle söyleyeyim, bir testi çıkmış. Sağlıkla ilgili biraz problem yaşayabilirsiniz. Biraz üzülebilirsiniz. Ama bunu da tedaviyle atlatacaksınız. Bunu da söyleyelim. Hafif bir nezle, baş ağrısı tarzında şeyler olabilir. S ve A harfi olanlar diyorum. Bir kuşunuz var, haber geliyor açıkçası. Teklif geliyor. İsminin içinde A ve E harfi olanlar diyorum. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Böyle tekliflere açıksınız. Peygamber devesi var. Güçlü olmanız gerekiyor. Yolların üstüne gelmiş. Bütün zorluğu yeneceksiniz sevgili akrepler. Bir kadeh var. Bir kutlama yapıyorsunuz. Biraz kafa karışıklığınız var orada. Ama geleceğiniz çok parlak, çok temiz görünüyor. Burada da gördüğünüz gibi şöyle söyleyelim ki bir nar figürü var. Bir bolluk, bereket gelecek. O işareti dileklerinizin olacağını gösteriyor. Bir kutlamanız var. Dediğim gibi yılan balığı dileklerinizin olacağını ve büyük bir bollukla, bereketle tanışacağınızı gösteriyor. Bakın sözleşme var. Bir anlaşmaya imza atacağınız, evet diyeceğiniz, belki işle ilgili olur, belki evlilikle ilgili olur. Bir defter imzalıyorsunuz. Hadi bakalım hayırlısı dedik. Mart ayında sevgi geldi. Vallahi çok güzel kartlar geliyor size de sevgili akrepler. Serbest bırakmak için neye ihtiyacınız var? Bazı ruh duyguları, olumsuzlukları ve şüpheleri, kuşkuları, negatifliği bırakmak için, yüklerinizden kurtulmak için neye ihtiyacınız var dedi. Önderlik et, önden git, neye yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın Işığın etrafındakilere yol göster dedi melek kartınız. Sevgi kartı var evlenin mesajında. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan da bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Burada aşkı hak ediyorsun, sen sevimlisin dedi. Gerçekten de güzel kartlar geldi. Her şeyi hak ediyorsunuz sevgili akrepler. Ön sezileri güçlü akrepler diyorum. Ve bir kişiye baktığınızda onun ne olduğunu hemen anlıyorsunuz. Payını, puanını veriyorsunuz. Böyle de bir içsel gücünüz var. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın. Sevgide kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.